Merhaba arkadaşlar, El İşi Krallığı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok şık bir model çalışması daha yapacağım. Yeleklerde, atkılarda, etol şallarda, bebek battaniyelerinde, yatak örtülerinde kullanabileceğiniz çok şık bir model. Bakın bu şekilde yapımı da inanılmaz kolay. Yeni öğrenen arkadaşlar da kolaylıkla çalışabilirler. Ben bir miktar çalıştım. Bunu angora ile çalıştım. Daha kalın iplerle de çalışabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bu renkle gösterdim. Ee, angora. Şu şekilde yakından da göstereyim. Yapımı da inanılmaz kolay ve de çok farklı ve şık bir model. Çalışmak isterseniz beraber başlayarak bu modeli çalışalım. Bu şekilde biraz daha açık renkle göstereceğim. Şu şekilde yakından da göstereyim. Evet, çok şık. Çok da kullanışlı bir model. Süveterlerde, hırkalarda ayrıca kullanabilirsiniz. Bebek kıyafetlerinde de kullanabilirsiniz. Bluzlerde de kullanabilirsiniz. Hemen modelimizi kenar kısmımıza alıyoruz. Açık renkle göstereceğim. Tamamen anlaşılır olsun istiyorum. on iki ve katları olarak zincirlerimizi ilk başta çekiyoruz. on iki, on iki, on iki. Son kenar kısmı için de altı zincir çekeceğiz. Her bir dilim için on iki zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu şekilde zincirlerimizi çekeceğiz. Son kenar kısmı için de bir, iki, üç, dört, beş zincir çekelim. Bir tane de döndüğümüzde arttığı için normalde sık iğne çalışırsanız alt kısmını altı zincir çekmeniz gerekiyor. Burada zincirle dönüşümüzde bir tane trabzan arttığı için ben beş zincir çektim. Parmağımı tuttum. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı doladım. Hemen parmağımın altındaki zincirden başlayarak her bir her bir zincirin tepesine bir adet trabzan çalışması yapacağız arkadaşlar. Sıramızı bu şekilde çalışacağız. Her bir zincirimize bir tane trabzan çalışarak sıra sonumuza gelelim. İlk alt kısmını bu şekilde yapıyoruz.
Sıramızı bu şekilde tamamladık. Bir zincir çekerek dönüyorum. Bir sırada sık iğne çalışacağım. Üzerine modelimi kuracağım. Her bir yaptığım trabzan tepesine bir tane sık iğne çalışarak bakın bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Bir üst sıraya geçtiğimiz zaman modelimizi çalışacağız. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Bu sıramı da bu şekilde tamamladıktan sonra bir, iki, üç zincir çekerek tığımı doluyorum ve çeviriyorum. Burada arkadaşlar hemen yanına bir tane trabzan, yanına ikinci, kenar kısmını dört olarak ayarlayacağız zincirimizle birlikte. Kenar kısmımızı zincirimizle birlikte dört olarak ayarladıktan sonra burada modelimize geçiyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Burada bir atladım, ikiye girdim. Bir tane trabzan. Yanına ikinci trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde. İki tane trabzan çalıştıktan sonra burada bir zincirim var. Tığımı bir defa doladım. Yine bu noktadan bir atlıyorum. İkinciye girerek bir tane fıstık çalışacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bu şekilde doldurdum ve iki seferde topladım. Burada iki zincirim var. Tığımı doladım. Hemen bir atlıyorum. İkinciden başlayarak iki tane trabzan çalışıyorum. Bir, hemen yanındaki iki. Bakın bu şekilde. Bu işlemi yaptıktan sonra burada bir zincirim var. Tığımı bir defa doladım. Hemen şu noktadan bir, iki atladım. üçe girdim. Bir tane fıstık çalışacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hepsini birlikte topladım. Burada üç zincirim var. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Aynı noktaya ikinci fıstığımı çalışıyorum. Bakın aynı noktaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı doldurdum. beş de doldurabilirsiniz. Bunu hemen topladım. Bakın bu şekilde. Burada bir zincirim var. Tekrar şu şekilde bu noktayı çalışacağız arkadaşlar. Hemen tığımı doladım buradan. bir, iki atladım. üçe girdim. iki tane trabzan. bir, iki. Bakın şuradan tekrar aynı işlemleri yapıyoruz. İki tane trabzanımı çalıştıktan sonra bir zincirim var. Tığımı bir defa doladım. Buradan bir tane atlıyorum. ikiye girerek bir tane fıstık. Evet, sık iğneden alacaktık. Hepsini birlikte topluyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra burada iki zincirim var. Sıkı çekiyorum iki zinciri. Bir atladım, ikiye girdim. İki tane trabzan. Bir, iki. Yine şurasında, şuranın aynısını yapacağız arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doladım. Bir, iki atladım. Üçe girdim. Bir tane fıstık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Topluyorum. Arada üç zincirim var. Tığımı doladım. Hemen aynı noktaya girerek tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar topladım. Bakın bu şekilde burada bir zincirim var. bir, iki, üçe girdim. iki tane trabzan. Arada bir zincir, ortaya bir atladım. Bir tane fıstık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapattım. Burada arkadaşlar bir zincirim var. Bir atlıyorum, ikiye girdim. iki tane trabzan. bir, iki. Şu şekilde göstereyim. Bakın bu şekilde başladık. Bu şekilde bitirmemiz gerekiyor. Bir zincir çektim tekrar. Buradan bir tane atladım. Hemen ikiye girerek geri kalan trabzanları da kenar trabzanı olarak çalışıyoruz. Şu anda iki oldu. üç, dört. Burada bir tane fazla çalışmışız. beş oldu. Bu şekilde. Sıramızı bu şekilde tamamladık. Diğer kısımdan göstereyim arkadaşlar. Şurası, bakın şu nokta gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyoruz. Bir üste geçeceğiz.
Burada bir, iki, üç zincir çekerek modelimi çevirdim. Burası modelimin arkası olacak. Diğer tarafı da önü. Kenardaki trabzanlara aynen çalışıyorum. Burada kenarda beş tane trabzan çalışmıştık. beş tane trabzanımı aynı şekilde çalıştım. Burada yine bir zincirim var. Bir zincirimi çektim. Tığımı bir defa doladım. Şuradan arkadaşlar bakın şurada iki tane trabzanım var. Önce ilk trabzanın beline girerek bir tane trabzan çalışıyoruz. Tekrar doladım. Sonra ikinci trabzanın tepesine girerek şu şekilde ikinci trabzanımızı çalışıyoruz. İki tane trabzan çalıştıktan sonra burada iki zincirim var. Tığımı doladım. Hemen şu noktadan bakın önce şuradaki trabzan beline girerek bir tane trabzan çalışıyoruz. Sonra ikinciye girerek bir tane trabzan çalışıyoruz. Burası modelimizin arka kısmı, burası da ön kısmı olacak. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. üç zincirimi çektikten sonra tığımı bir defa doladım. Şu orta kısma giriyorum. Bakın iki fıstığımın arasına bir tane ikili trabzan çalışıyorum. Tekrar üç zincirim var. bir, iki, üç doladım. Tekrar diğer kısımdaki işlemin aynısını yapacağım. Önce ilkinin beline girerek bir tane trabzan. Sonra ikincinin beline girerek bir tane trabzan. Sonra arada iki zincirim var. Tekrar hemen fıstığımızı atlayarak diğer yöndeki yanındaki iki tane trabzanı beline girerek çalışıyorum. Bir, hemen ikinci. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrar üç zincirim var. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Orta kısma girerek bir tane trabzan çalışıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir. Tekrar hemen şuradan yine belinden iki tane trabzan çalışıyoruz. iki zincir. Karşıdaki iki tane trabzanımızı çalışıyoruz. Burası bizim modelimizin arka kısmı. Evet. Bu şekilde çalıştıktan sonra yine burada bir zincirim var. Tığımı doladım. Şu kenardaki trabzanlarımı aynen ikili trabzan olarak çalışıyorum. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Üçüncü sıramıza geçeceğiz. Evet. bir, iki, üç zincir çekerek modelimi çeviriyorum. Şu şekilde ilk duruşunu göstereyim arkadaşlar. Bu ikinci sıramızda. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Yine kenar kısmını aynen çalışıyorum.
Evet. Kenar kısmımızı çalıştıktan sonra yine bir zincirimiz var. Bir zincirimi çektim. Şu şekilde duruşunu göstereyim. Tığımı bir, iki defa sardım. Buradakileri değil de karşıdaki trabzanların, bakın şu karşıdaki ilk trabzanın beline girerek bir tane trabzan çalışması yapacağım. Bakın önce bir çıkardım. Sonra iki, sonra iki, sonra iki. İki defa dolayarak dörtlü bir trabzan çalıştım. Tekrar iki doluyorum. Hemen yanındaki trabzana girdim. İlmeğimi aldım. Önce bir çıkardım. Sonra iki, sonra iki, sonra iki yaparak dörtlü bir trabzan daha çalıştım. Burada iki zincirim. Burada bir, iki, üç zincirim var. Tığımı doladım. Burada üç zincir çektim arkadaşlar. Tığımı doladım. Şimdi de şuradaki trabzanları çalışacağız. Önce ilkine şu şekilde girdim. İlmeğimi aldım. bir, iki, üç, dörtlü bir trabzan çalıştım. Tığımı tekrar iki defa doladım. Hemen yanına giriyorum. Bakın şu noktaya. İlmeğimi aldım. Dörtlü bir trabzan daha çalıştım. Bakın şu şekilde. Yani vurmuş olduk. Burada bir tane zincirim var. Bir zincirimi çekelim. Evet. Şimdi bir zincirimi çektim. Tığımı bir defa doluyorum. Şuradaki trabzan tepesine girerek bir tane fıstık çalışması yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dediğim gibi ben altı doldurdum ama dört de doldurabilirsiniz, üç de doldurabilirsiniz bu noktayı. Fıstığımı çalıştıktan sonra ortaya üç tane zincirimi çektim, tığımı doladım. Yine aynı trabzan tepesine girerek bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hepsini birlikte topladım. Burada bir zincirim var ve aynı işlemi yapacağım. Tığımı iki defa doluyorum. Bakın şu şekilde tığımı iki defa doluyorum. Önce şu noktaya, buraya atlıyoruz. Şuraya. Dörtlü bir trabzan çalışıyorum. bir, iki, üç, dörtte çektim. Tekrar iki doladım. Yine aynı noktaya giriyorum. bir, iki, üç, dört. Dörtlü bir trabzan daha yaptım. Burada iki zincirim var. Pardon, üç zincirim var. Vurduğumuz zaman üç zincirimiz var. üç zincirimi çektim. Şu noktaya giriyorum. Dörtlü bir trabzan çalışıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar iki doladım. Aynı noktaya giriyorum.
bir, iki, üç, dört. Bakın bu şekilde. Tekrar burada bir zincir çekiyorum. Bir zincirimi çektikten sonra tığımı doladım. Hemen şu nokta bakın. Şuradaki trabzanımızın tepesine girerek iki tane fıstık çalışması yapacağız. Arada yine üç zincirimiz var. Hemen ikinci fıstığımızı çalışalım. Tekrar. Burada aynı işlemi yapıyorum. Bir zincir çektim. Tığımı iki defa doladım. Şu noktaya giriyorum. Dörtlü bir trabzan. Tekrar doluyorum. Aynı noktaya giriyorum. Dörtlü bir trabzan. Burada bir, iki, üç zincir çektikten sonra yine aynı işlemleri yapıyorum. Hemen şu noktadan bakın. Dörtlü bir trabzan. Sonra yine iki doluyoruz. Dörtlü bir trabzan. Bu işlemi yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doladım. Kenar kısmının trabzanlarını aynı şekilde çalışıyorum. Evet, sıramızı tamamladık. üç zincir çekerek tekrar dönüyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde. Kenar kısmını yapıp bir üst sıraya geçeceğiz. Arka sıramıza geçmiş olacağız. Ön sıramızı tamamlamıştık. Şu şekilde göstereyim. Kenar kısmını yaparak bir üst sıraya geçtim. Burada yine bir zincirle başlıyorum. Tığımı bir defa doladım. Bakın şu noktadaki trabzanları, burası bizim modelimizin arka kısmı. Şu şekilde. Önce ilkin beline girerek bir tane trabzan çalışıyoruz. Sonra ikincinin beline girerek ikinci trabzanımızı çalışıyoruz. Bu şekilde. Burada iki zincirimiz var. Tığımı doladım. Hemen şu şekilde önce buradaki ilk trabzanın beline girerek bir tane trabzan çalışıyorum. Sonra ikincinin beline girerek bir tane trabzan çalışıyorum.
Önden de göstereyim. Bakın bu şekilde. Bu işlemi yaptıktan sonra burada üç zincirim var. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Şu orta kısma girerek bir tane trabzan. Yine bir, iki, üç zincirim var. Tığımı doladım. Yine aynı işlemi yapıyorum bakın. Şu noktaya girerek bir tane trabzan çalışıyorum. Yanına girerek belinden çalışıyoruz trabzanlarımızı. Yer değiştirdiğimiz trabzanlarımızı. Arada iki zincirim var. Tekrar doladım. Hemen ilkinin beline girerek bir tane trabzan çalışıyorum. Sonra ikincinin beline girerek bir tane trabzan çalıştım. Bakın. Yine burada bir, iki, üç zincirim var. Şu şekilde buraya bir tane trabzan. Tekrar üç zincir. Arka sıramızı bu şekilde tamamlayacağız ve ön sıramıza geçeceğiz. bir, hemen yanındaki yanındaki trabzanı tekrar alalım. Evet. Yandaki trabzanı tekrar aldım. Arada iki zincirim var. Tekrar hemen şu noktadaki, bakın şuradaki trabzanlarımı belinden alarak çalışıyorum. Yine bu noktada sadece bir zincirim var. Tığımı doladım. Şu şekilde. Buradan üç tane trabzan çalışmasını tekrar yapıyoruz. Burada dört tane trabzanımız varmış. dört tane trabzan çalışması yapıyoruz. Evet. üç zincir çekerek döneceğiz. üç zincirimi çektim ve döndüm. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar modelimi. Bu sırada şu ilk sıramızın aynısını üst kısma çalışacağız. Hemen bakın buranın aynısını üst kısma çalışacağız. Zaten çok kolay bir model. Hemen şu noktadan girdim ve trabzanlarımı aynen çalışıyorum. Burada bir zincirim var. Tığımı doladım. Hemen ilk trabzanın beline girerek bir tane trabzan çalışıyoruz. Sonra ikinci trabzanın beline girerek bir tane, yine burada bir zincirim var. Tığımı doladım. Şu noktaya girerek fıstık çalışması yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hepsini birlikte topluyorum. Bakın. Şu ilk sıramın aynısını bu noktaya uygulamış oldum. Burada iki zincir çekiyorum. Hemen beline girdim. Yine buraya iki tane trabzan çalışıyoruz.
Bakın bu şekilde. Devam ediyorum. Bir zincir. Şu tepe noktasına iki tane fıstık. bir, iki, üç zincir. Tekrar ikinci fıstığımızda aynı şekilde çalışıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hepsini birlikte tekrar topladım. Burada bir zincirim var. Tığımı bir defa doladım. Bu şekilde yine trabzanımı çalıştım. Hemen ikinci trabzanımı çalışıyorum. Burada bir zincirim var ve bu noktaya fıstık çalışacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Topladım. iki zincir. Hemen şu noktadan başlayarak iki tane trabzanımı tekrar çalışıyorum. Bu şekilde sıra sonumuza kadar devam ediyoruz. Sıramızı tamamladık. Arka sıramıza geçeceğiz. Aslında modelimiz çok kolay. Arka sıramızı hep aynı, ön sıramızı ya bu şekilde fıstıklı sıra olarak ya da şu şekilde burgulu sıra olarak çalışıyoruz. Arka sıramızda her zaman aynı. Arkaya döndük. Hemen kenardaki trabzanları aynı şekilde çalışıyorum. Arka sıramızda her dönüşümüzde aynı işlemleri yapıyoruz. Arka sıramızda ne yapıyoruz? Bir zincir. Hemen şuradaki iki tane trabzanı beline girerek çalışıyorum. Bir, iki. Arada iki zincirim var. Bir, iki. Sonra hemen şu yanındaki trabzanları yine beline girerek çalışıyorum. Bir, iki. İkinci takıldı. İkinciyi tekrar alalım. Evet, bu şekilde. Burada üç zincir, bir tane trabzan, tekrar üç zincir, tekrar doladım. Aynı işlemleri yapıyoruz. Bakın, iki tane beline girerek trabzan çalışıyorum.
iki zincir, tekrar hemen şu karşıdaki iki tane trabzanın beline girerek çalışıyoruz. Yine burada üç zincir. Orta kısmında bir tane trabzanım var. Tekrar üç zincir. Tekrar hemen şu şekilde birinci trabzan, ikinci trabzan, bir, iki, üç zincir. Burada iki zincir. Tekrar iki tane trabzanımızı beline girerek çalışıyorum. bir, iki. Burada arkadaşlar bir zincirim var. Tığımı doladım. Kenar kısmını çalışarak bir sıraya geçeceğiz. Arka sıramızı her dönüşümüzde bu işlemin aynısını yapıyoruz. Ön sıramıza geçtiğimiz zaman da ya buruyoruz ya fıstık sırasını çalışıyoruz arkadaşlar. Fıstık sırasını bir önceki ön sırada çalışmıştık. Burada burgu sıramızı çalışacağız. üç zincir çekerek dönüyorum. Bakın. Şimdi burgu sıramız. Tığımı bir defa doladım. Hemen buradaki trabzanları aynı şekilde çalışıyorum. Trabzanlarımı çalıştıktan sonra burada sadece bir zincir çekiyorum. Tığımı bir, iki defa doladım. Burayı atlıyorum. Bakın şuradaki ilk trabzanın beline girerek dörtlü bir trabzan çalışıyorum. Tekrar iki doladım. Aynı noktaya girerek tekrar dörtlü bir trabzan çalışıyorum. Bakın bu şekilde. Burada yine üç zincirim var. Tığımı tekrar iki defa doluyorum. Önce şu noktadaki trabzanın beline girerek dörtlü bir trabzan çalışıyorum. Tekrar iki defa burdum. Yine hemen yanındakine girerek dörtlü bir trabzan daha çalışıyorum. Böylece burmuş oldum. Burada bir zincirim var. Tığımı doladım. Bu noktada her zaman fıstık çalışması yapacağız arkadaşlar önde. Arkada üç zincir ve trabzan olarak geçiş yapıyoruz. Bu da bizim, pardon arkadaşlar, burada fıstık çalışacaktık.
Şu şekilde göstereyim. Bakın bu şekilde sıralarımızı tamamlayarak bu şekilde istediğimiz uzunluğa ulaşana kadar devam ediyoruz. Diğerinden göstereceğim. Onu biraz daha fazla çalışmıştım. Bakın görüntümüz bu şekilde oluyor. Muhteşem yelekler, hırkalar, etol şallar, atkılar çalışabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Sevdiklerinizle videolarımı paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.